Bizi, bizi bulmak isteyen karanlıkta kendini yaksın. Enes Halit Deniz.
Ateşle oynamasınlar, söyle onlara. Evet arkadaşlar, yeni aracımızın hazırlıklarıyla uğraşıyoruz. Yaptıklarımızı videoya dökme ihtiyacı duydum.
Karellolar takılsın ama.
Hazır binenlere gelsin. Orijinal sıfır farlarımız. Kral.
Çek baba, etiketini çek. Ne yazıyor? Carello.
<laughs> Mete selam ver.
Selamünaleyküm. Kimi siktin?
Görüyorsunuz. Üç gündür arabadan saman temizliyoruz arkadaşlar. Şöyle kendimi göstereyim. Mahmut abi poz ver. Poz verecek durumda değil diyor, anladım ben. Ben onların yerine gidiyorum. Yusuf, Mahmut abi. Şöyle bir geçeyim mi Yusuf? Şöyle arabamızın içini gösterelim. Koltuklarını falan.
Evet arkadaşlar, doksan beş model orijinal Doğan S'imizin yapım aşamalarını izlediniz. Kapalı otoparkta muhafaza etmekteyiz. Sizin de görmeniz amacıyla çadırını açacağız şimdi. Gelin memleket araba görsün. Memlekete gider.